Selamlar sevgili İkizler Burcu canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir genel açılım yapalım bakalım. Mart ayı boyunca sizleri ne gibi enerjiler bekliyor olacak? Bunların üzerine konuşacağız. Kolektif bir açılımdır. Hepinize birebir uyması tabii ki de mümkün değildir. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene geri gönderin. Bireysel danışmanlık almak isteyeniniz tarologyagmur@gmail.com'dan bana ulaşabilirler. Şimdi canlar, aybaşı itibariyle böyle fiziksel görüntünüzde sizi rahatsız eden bazı konularla alakalı girişimlerde bulunabilirsiniz. Örneğin işte kaşlarınız seyrekleşmiştir, kaş yaptırırsınız. Herhangi bir estetik, ufak tefek botoks vesaire bu gibi durumlarınız gündeme gelebilir. Bunların üzerine odaklanırsınız. Kilo aldığınızı düşünüyorsunuzdur. Zayıflamak için bir diyete girersiniz. Çok zayıf olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Size iyi gelebilecek, kas kütlenizi artırabilecek bir diyete girersiniz vesaire vesaire. Keza bunun yanında bolluğunuzu, bereketinizi etkileyen, sizi geri çeken bazı durumlardan, olgulardan kurtulma enerjisi var burada. Yani gerçek potansiyelinizi kullanamadığınızı düşünüyorsanız kendinizi evinizde hissedebileceğiniz, huzuru, mutluluğu deneyimleyebileceğiniz bir iş başlangıcı vesaire yapabilme ihtimaliniz çok çok yüksek. Şimdi bu zamana kadar cesaret edemediğiniz, atılım yapamadığınız, uygulamaya geçemediğiniz her ne varsa bu konularla alakalı bir gaza gelme, yeni başlangıçlar yapabilme, umudunuzu kaybettiğiniz noktalarda sistemin sizi desteklemesi ve yeniden o içsel enerjinize kavuşma durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor. Çok fazla sorumluluk alabilirsiniz. Gözünüzün önünü göremediğiniz, artık hani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim ama dayanacak çok da gücüm kalmadı dediğiniz durumlar olabilir. Etrafınızdaki insanlarla iletişim kurmakta, anlaşmakta zorluk çekebilirsiniz. Doğru konuştuğunuz noktalar vardır, karşınızdaki insanın iyiliğini istiyorsunuzdur vesaire ama bu insanlar sizi yanlış anlıyor olabilir. Söyledikleriniz hep kötüye çekiliyor olabilir. Buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Keza anlaşma, sözleşme yaptığınız durumlar varsa imza kağıt işlerinde çok dikkatli olmanızı, kandırılmalara ve dolandırılmalara karşı gözünüzü açık tutmanızı tavsiye ederim. Maddi anlamda tuttuğunuzun altın olabileceği, etrafınızdaki insanların size hem fikirsel bazda hem somut anlamda destek olabileceği bir sürece işaret ediyor. Bazı yatırımlar yapabilirsiniz. Öncesinde yaptığınız yatırımlarınız değerlenebilir. Borçlarınızı sağdan soldan toplayabilirsiniz.
Alacaklarınızı toplayabilirsiniz, borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Bu gibi durumlar sanki söz konusu. Bu ay size verebileceğim en önemli tavsiye konfor alanınızdan çıkmak, alışılmışın dışında bir şeyler yapmak ve kendinizi geliştirmek. Ailenizle birlikte yaşıyorsunuzdur, çok uzun zamandır aynı şirkettesinizdir. Bu sizi çok uzun zamandır sıkıyordur ve kendinizi depresif, melankolik hissettiriyordur. Bu durumdan kurtulabilmek için gerçekten size hitap eden her ne varsa, bu bir ilişki de olabilir, bu bir iş ortaklığı da olabilir. Bundan ayrışmak, konfor alanınızdan çıkmak, siyah ya da beyaz bir yol ayrımına girmek teması söz konusu. Çünkü sanki içinde bulunduğunuz durum sizin ışığınızı bir tık karartıyor. Gerçek enerjinizi, potansiyelinizi ortaya koyamıyorsunuz. Ve bu ay içerisinde etrafınızdaki insanlar sizi gururlu, kibirli, havalı, girişken algılayabilir. Sadece kendinizi düşündüğünüzü söyleyebilirler. Bencil olmakla suçlayabilirler. Bunlara lütfen aldırmayın. Ve özellikle bu süreç içerisinde kariyerinizle ilgili size destek olabilecek 35 yaş üstü ateş tabiatlı Koç, Aslan, Yay bir hanımefendinin desteğini görebilirsiniz. Abla olur, anne olur, kardeş olur, patron olur, üst olur ya da herhangi bir iş arkadaşı. Kendi cinsiyetinizden bağımsız böyle bir hanımefendiden destek görebilir misiniz? Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene gönderin canlarım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.